Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde bu projemizi yarıya kadar modellemiştik. Yani malzemelerini atamamıştık. Şimdi de materyallerini atacağız. Öncelikle malzemelerini ayarladım internetten. Şuradaki texture'ları buradaki modellerin üzerine uygulayacağım. Hemen geliyorum. Şuradaki dosyadan buraya gerekli olan malzemeyi alıyorum ve buraya çağırıyorum arkadaşlar. Sonra bunun boyutunu biraz daha küçültmek istiyorum. CTRL ile birlikte küçültüyorum. Sağ tıklıyorum ve explode ediyorum. Sonra boyaya tıklayıp buraya altla birlikte buradaki malzemeyi alıyorum arkadaşlar. B ikonuna basıp alt tuşuna bastığınızda damlalık gelir. Bu sayede de buradaki malzemeyi alırsınız. Sonra arkadaşlar buradan geliyorum. Her biri birbirinin komponenti olduğu için oldukça kolay bir şekilde boyama sağlayacağım. Öncelikle alt yüzeyi seçiyorum. Sonra Freedom pluginini aktif edip buradan ThruPaint'i açıyorum arkadaşlar. Ve buradaki şu boyama şeklinde burayı boyayacağım. Önce eksenini ayarlıyorum. Ayarladıktan sonra tıklayalım üzerine. Şöyle biraz modelimin boyutunu küçültüyorum. Buradaki texture'ımın boyutunu küçülttüm. Şöyle şu şekilde ideal sanırsam. Ve şimdi arkadaşlar modelimin dışarıdan bakacağım ve nasıl görünüyor onu inceleyeceğim. Şu anda güzel görünüyor. Ve aynı şekilde üst tarafı da boyamak istiyorum. Üst tarafı da farklı bir malzemeden boyayacağım. Onu da şuradaki texture'dan boyayacağım arkadaşlar. Ve bunu alıyorum, biraz yükseltiyorum. Sonra bu modelimi explode ediyorum. Ve buradaki modelin üzerine gelip sağ tıklıyorum ve buradan sadece içini seçmem lazım. Ve sağ tıklıyorum, project diyorum. Sonra malzememin üzerine gelip damlalıkla birlikte buradaki malzemenin tonajını alıyorum. Ve shift ile birlikte her tarafı eşit bir şekilde boyuyorum. Şuraya gelip pozisyon diyerek biraz daha yönlerini düzeltebilirim arkadaşlar. Hatta şunu şöyle yapabilirim. Pozisyonu alalım. Şuradaki noktayı şöyle yukarıya getiriyorum ve burayı rotate sayesinde aşağıya doğru çekiyorum ve yukarıya doğru yön hareketi veriyorum. Damlalıkla birlikte diğer tarafları da boyuyorum arkadaşlar. Sanki yukarıdan aşağıya doğru bir yontma işlemi varmış gibi görünmesi için yaptım bu işlemi. Sonra buradaki modelimi siliyorum ve dışarı çıktığımda artık projemin bu kısımları boyanmış oldu. Şimdi arkadaşlar geri kalan kısımları da boyayalım. Hemen geliyorum. Aynı şekilde buraya gelip burayı da boyuyorum. Şöyle gelelim. Buraya tıkladım. Yanlış malzeme seçimi yapmışım. Hemen geliyorum. Boşluğa tıklayıp damlalıkla ile birlikte buradaki yüzeydeki boyayı alıyorum. ThruPaint'e gelip eksenleri belirtip arkadaşlar boyama işlemini yapıyorum. Sonra üst tarafa gelelim. Burayı da şu malzemeyle boyayacaktık. Şuraya gelip texture'ın pozisyon oranını değiştiriyorum. Hatta yönünü de değiştiriyorum. Yukarıya doğru olacak şekilde. Sonra boyaya gelip Shift ile birlikte burayı boyuyorum arkadaşlar. Ve işlemimiz tamam. Ve arkadaşlar aynı şekilde diğer malzemeleri de boyayacağım. Hemen gelelim şuradaki Küçük modelini bunu boyayalım. Hemen şuraya geliyorum ve şuradaki deseni seçiyorum arkadaşlar. Şu uçları Shift yardımıyla iptal ediyorum. Shift ile CTRL 1 basıyorum arkadaşlar. Sadece eksi komutu geliyor ve bu sayede buraları iptal etmiş oluyorum. Ve orta kısmını boyamak için ThruPaint'e geliyorum ve damlalık ile boyuyorum arkadaşlar. Bunun boyunu biraz daha büyütmek istiyorum. Şuradaki texture'ın boyunu bu sayede daha güzel bir şekilde malzemenin oturmasını sağlıyorum. Sonra köşe noktaları tutuyorum, seçiyorum ve boya yardımıyla damlalığa tıklıyorum. Shift'e tıklayıp arkadaşlar burayı da boyamış oluyorum. Şöyle dışarı çıktığımda evet, projemin neredeyse tamamını boyamış oldum. İki tane model boyama sayesinde. Yani nasıl oldu? O da bütün modellerimin component model olduğundan dolayı kaynaklanıyor. Şuradaki boyayı alıyorum. Şöyle damlalık ile birlikte şuradaki yuvarlakların içine gelip boya diyorum ve bunun da hepsi component olduğu için otomatik olarak boyuyor. Şuradaki salıncakların taburelerini de boyuyorum arkadaşlar. Şimdi buradaki tabureler var. Bu bank modellerinin de içlerini boyamam gerekiyor. Bunlar farklı modellerdi. Hemen şuraya geliyorum. Damlalık ile birlikte bunu ThruPaint ile boyuyorum. Bu sayede daha düzgün boyanıyor. Sonra dış yüzeylerini seçiyorum. Şöyle CTRL ile birlikte damlalığı alıyorum arkadaşlar. Şuradan desenimi aldım. Sonra yüzeyi boyuyorum. Hatta CTRL Z diyelim. ThruPaint ile boyayalım bu sefer. Şöyle yaptık ve boyama işlemimiz tamam. Şunu biraz daha geriye doğru alırsak daha temiz olacaktır. Sonra gelelim. Tamam. Şimdi buradan boyama işlemini yapalım. Şunu rotate yapıyorum. Buradayken şöyle bir güzelliğimiz var. Her tarafı anında değişiklik yapabiliyoruz ThruPaint ile birlikte. Yani yüzeyimiz eğimli olduğunda bile üzerinde sağ sol hareketler yapabildiğimiz için inanılmaz rahatlık sağlıyor. Boyayı alıyorum yeniden damlalıkla birlikte ThruPaint'e geliyorum arkadaşlar. Ve şuradaki şu an fotoğraf çektik arkadaşlar. Sebebi ise CTRL Shift'e basmamdı. Sonra geliyorum arkadaşlar. Şuradan bir daha damlalık almam lazım. Damlalıkla birlikte malzememi aldım. Sonra yönünü belirttim arkadaşlar. Güzel bir şekilde uyumlu oldu şu an buradaki texture modelime. Şimdi arkadaşlar burayı da boyuyorum ThruPaint ile birlikte. Boyama işlemini yaptım fakat şuradan boyaya tıklayıp damlalıkla ile birlikte buradaki malzememi almam lazımdı. Hemen geliyorum ve şurayı yeniden boyuyorum. Sonra buranın yönünü ayarlıyorum arkadaşlar. Şöyle tıklayalım şu köşeye ve şunu şöyle ayarladıktan sonra buradaki modelimi aşağıya doğru taşıyacağım. Şöyle aşağıya doğru taşıdım. Aynı şekilde buraya geliyorum. ThruPaint'e gelip arkadaşlar yeniden burayı da boyamam lazım. Şurayı seçiyorum. Boyama işlemimi yaptıktan sonra bunu biraz daha geriye doğru çekiyorum. Ve modelimin boyama işlemi tamamlanmış oldu. Şimdi arkadaşlar zemin bölgesini de bir beton malzemesiyle boyamak istiyorum. Şuradaki malzeme ideal. Şöyle boyadığımda burası da boyanmış olacak.
Evet arkadaşlar, şurayı da beton ile boyamak istiyorum. Biraz daha buranın yüksekliğini kalınlaştıralım ve iç tarafına da biraz daha yükselti verebiliriz bu şekilde. Daha hoş görünecektir. Evet arkadaşlar, projemiz tamam. Şuraları da arkadaşlar bir nebze ipe benzeyen bir malzeme ile birlikte boyayabiliriz. Şöyle bakalım nasıl bir görüntü sağlayacak. Hemen şöyle bakıyorum. Evet, eski bir ip görüntüsü var sanki. Şöyle geliyorum. Şunları da boyuyorum arkadaşlar. Şöyle gelelim ve bunun rengini biraz daha sarıya getirelim. Peki bunu nasıl yapacağız? Şurayı biraz daha böyle aşağıya doğru çekiyorum. Şuradaki gördüğünüz gibi renk color ayarını da şu kısımdan ayarlıyorsunuz. Sizde illaki böyle gelecektir. Ben bunu buradan ayarlardan bu şekilde ayarladım. Daha rahat bir şekilde ayarlayabiliyorum renkleri. Bu şekilde de daha güzel bir ip görüntüsü sağlamış oldu. Ve malzememiz tamamen bitmiş oldu. Bu projemizi artık direktmen büyük projeye uygulama zamanı geldi arkadaşlar. Onu da bir dahaki derste göstereceğim inşallah.